Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'deyiz. Şimdi League modundayız arkadaşlar. Şimdi yeni gelen modu deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle eğer bug yapabilirsek de yaparız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapın yani. Hadi o zaman videoya geçelim. Hoppa. Şu birinci şahısta kalmış. Tamam. İyi. Pompalı. Eh yani. Tamam arkadaşlar. Oy A K M güzel. Severiz. Tam pompalı oynayacaksak bunu oynayalım arkadaşlar. Bundan sonra burada ne var? Kaykay güzel. Bak yaparız. Şimdi arkadaşlar bir üst kata bakalım. Adam var galiba. Çanta yok. Çanta var. <clears throat> Scar alalım şöyle. Sıkarız. Evet. Güzel. Adam var. Baydım. Hop, onu da aldım. Hop, sen, seni görmedim kesin. Headshot aldım. Bas kaç. Evet. Arkadaşlar biz şunu niye şey yapmıyoruz ya? Böyle basmıyoruz ha. Süzülmeyle. Bas abi, bas bas bas. Burayı istemiş zaten. Güzel. Vay vay vay. altmış her şeyi. <laughs> Evet. Güzel. Gördünüz mü arkadaşlar yani nasıl alalım? Şu buzdan ne verecek bakalım. A K M. Tamam. Devam. Bir M dört yok ya. Neyse arayalım. Bakalım. Şuradan süzülelim. Hop atladım. Sence bu mod nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Arkadaşlar. Yani siz de tahmininizi yorumlara yazın yani. Evet. Bakalım M dört var mı?
Oy, güzel şeyler çıktı ha arkadaşlar. Gördünüz mü? Üf üf üf. Arkadaşlar buradan da bir şey çıkmadı ya. Neyse arıyoruz M dördü. Evet. Bakalım burada yok. beş elli altı varmış. Q B S. Bunda da pek bir şey yokmuş ya arkadaşlar. Sadece U M P falan filan. Bakalım bundan ne gelecek. Hadi inşallah. Ay, M dört geldi. Tamam. Tamam. Güzel. Evet. Güzel. Aldık. Artık bug yapabiliriz. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim. İşaretleyelim. Şurası ol- olmalı. Galiba işaretlediğim gibi. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Geldik sayılır. Aha, adam mı o? Evet, adam. Aldım. Tamam, aldım. Güzel. Ay, adam var. Bir tane daha var ya. Bot gibi ama. Gerçek adam ismi gibi. Bu ne arkadaşlar ya? P U B G bazen böyle koyuyor artık ya. Anla, anlamıyorum arkadaşlar yani. Neyse. Evet arkadaşlar, artık gidelim bug'ımızı yapalım arkadaşlar. Hemen gidelim şuraya. Şurası arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada değil de şu karşı işte, heh, bu kayaların olduğu yer. Hemen kaykayı alıyorsunuz. İşte sonra böyle gidiyorsunuz, zıplamaya basıp sizi ileri atacak ama olmadı. Deniyoruz arkadaşlar. Olmadı. Tekrar. Ve oluyor işte. Oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Şimdi.
Zıpla. Evet, girdik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Sence nasıl bak? Güzel mi? Yani beğendiniz mi? Evet, şimdi bot taklidi yapıp adamları çağıracağım. Evet arkadaşlar, sonunda geldi adam. <clears throat> Gördüğünüz üzere bakın. Bak bak tipe bak arkadaşlar. Şimdi şunu bir kardan adam yapayım da. Hop yaptım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok komik ya. Böyle trolleyebilirsiniz yani adamları. Bu bug yapıp. Siz de deneyin. Bence çok güzel. Bak bak bak. Hala orada. Görüyor musunuz ya? Orada ya. Anlamadı daha ne, ne olduğunu. Evet. Hadi biraz şuna gülelim be. Ama arkadaşlar güzel bir bug ya. Gerçekten. Adamı bekliyoruz şu an ya. Çıkmıyor oradan. Neyi, ne olduğunu fark etmedi şu an arkadaşlar. Yani burada güzel bir rank kasabilirsiniz arkadaşlar bence. Yani güzel bir şey. Bakın izleyelim. Yok. <clears throat> Büyük ihtimal evin içine bekliyor öyle. Bak bak orada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bak. Bir izleyelim ne yapacak. Şaşırdı. Adamı şaşkına çevirdik. Yani ne oluyor bu böyle diyordur. Yani ne oluyor lan diyordur şu an. Allah Allah falan diyordur.
Arkadaşlar bir tane daha adam geldi. Bir dakika şu. Ha, bir tane daha adam geldi. Hemen bakayım. Bak bak. Öyle bekliyor. Bak git basıyor. Hop. Kardan adamsın. <laughs> Çok saçma oğlum ya. Böyle şeyler. Baksana adam. Adam şaşırdı ya. Bak kaçıyor hatta. Gördünüz mü nasıl kaçıyor? Yani böyle trolleyin arkadaşlar yani. Deneyin yani. Evet. Alan daralıyor arkadaşlar. Geliyor. Evet, kardan adam oldu. Biz de çıkalım arkadaşlar. Şunu bir güzel vuralım. Tamam, kaçalım. Geyiği alalım, kaçalım. Ay adam çok vuruyor ya. Kaç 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 kaç. Bas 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 kaç. Hemen şurada kaçalım. Tamam. Tamam. Burada bir duralım arkadaşlar. Bir kit basalım da kendimize bir gelelim arkadaşlar. Bence güzel bir baktı yani. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Evet. Bir yer bulalım arkadaşlar. Şuradan bir atlayalım. Hemen. Alan Gronos'a veriyor arkadaşlar. Bence en iyisi şurada duralım. Yapacak bir şey yok. Hemen. Evet. Hadi bak. Kim? Aha adam var. Lan. Açamadım dürbünü. Güzel. Aldım. Adam nerede? Ha şurada. Düşmüş ya. Biz onu nasıl alacağız? Evet. Adam da karşıda. Ne yapacağız biz şimdi? Aha adam var. Abi hiç vuramadım ya. Şunu bir bakayım. Baygın. Aha çaldı vallahi. <clears throat> Bu da burada duruyor ya gariban. Molotof da attık. Aa şu kaya da tamam. Şu bombayı yerse güzel olur. Bir de şuradan dedim.
Ya arkalamış ya. Görüyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.